Size bugün kısaca biraz dolardan bahsedeceğim. Dolar şu anda duyduğum göre aldı başını gidiyor. Eskiden dolar molar bir şey yoktu. Para mara da yoktu. Ya bir anda öteberi atar giderdin, buğdayı atar giderdin, soğan alırdın. Soğanı veri gömpül alırdın. Böyle karşılıklı biri birine bir anlaşma vardı. Buğdayı veri portakal alırdın. Şimdi böyle bir şey kalmadı. Dolar, dolar, dolar çıktı. Bu doların artması aşırı şekilde bana da vurdu. Yani Kösmen'in burada dağın dibinde oturup geldi, beni de vurdu. Ne al vurdu ama diye sorarsanız şöyle izah edeyim. Bak çizme yaptık. Önden bir çizme alacaktım 10 liraydı yani. Dün vardım bir çizme alacağım diye. Bu çizme 20 lira olmuş. Yani doların arttığından dolayı artmış bu da yani. Hiç bizim bir şeyimiz yok. Ben bir yerden bir şey alsam aşırı şekilde artar. Benim aldığım şeylerde bir aksilik var. Bende mi aksilik var bilmiyorum. Güzün bir iğne aldık. Küspe 35 liraydı. Şimdi olmuş 50 lira yani. Bunu kim durduracak? Bu dolara bir dur diyecek adam var mı yok mu ben bilemiyorum arkadaş ya. Ben bir şey bilmiyorum yani. Ama bir çözüm var. Bu doları durdursam durdursam ben durdururum yani. Ben 1 dolar alsam Amerika'nın ekonomisi çeker, anında dolar düşer. Bana azıcık yardım edin bak. Sizlere sesleniyorum eğer. Azıcık yardım edin, ben 1 dolar alayım derhal bu doları düşürürüm ben. Yani Amerika'nın ekonomisini bir kademde alt üst ederim ben, doları düşürür de yani. Bir de şimdi size bunun arkasından şöyle bir türkü söylemek istiyorum ben. Bu dolar yüzünden ben ne dediğimi de bilmiyorum. Ayağıma bu an bir değişik bir değişik çorap giymişsin yani, onu tanın bir cihaz ya. Adama deli güler yani şu şekil görse. Ama ben ne yaptığımı bilmiyorum. En iyisi ben bir türkü söyleyeyim, bunu kapatalım ya. Yiğitlik yolunda, mertlik yolunda bir ömür harcadık biz bu uğurda. Bayrak dalgalanır mavi semada. İndiren mi yanlış, biz mi yanlışız? İndiren mi yanlış, biz mi yanlışız? Biz mi yanlışız? Tüfek icat olalı asırlar olmuş. Anamın ak eline nasırlar dolmuş. Ben Mert'im diyenler nerede kaybolmuş? Ağlayan mı yanlış, biz mi yanlışız? Gülenler mi yanlış, biz mi yanlışız? Biz mi yanlışız? İnsanın gözünü para bürümüş, galleşlik başını Almış yürümüş, gönülleri kin ve nefret bürümüş. Ağlayan mı yanlış, biz mi yanlışız? Bilmem dünya mı yanlış, biz mi yanlışız? Biz mi yanlışız? Türkü de söyledik gayrı ama şunu unutman, dolar düştüğünde ilkin gideceğim, kendime bir çizme alacaksın. Sonra bir de çorap alacaksın. Çorabın altı da delinmiş. Kalan biraz da çalışalım yani, hemen oturmayla bu işler olmaz, biraz çalışalım bakalım. Hadi herkes işine baksın bakalım, hadi golü gelsin.